Dünya olarak çok önemli krizlerden geçiyoruz. Önce pandemi. Hepimiz unutuyoruz. Kendimizi şöyle bir geri çekelim. Pandemi başladığında, dünya çapında salgın başladığında neler hissettik? Televizyonda yolda yürürken dışı diğer ülkelerde insanların düşüp öldüğünü gördük. Her birimizin içinde bir korku kapladı. Acaba biz ne olacağız dedik. Sonra dediler ki evden çıkmayacak. Ne yapacağız diye merak ettik. Ama dünyanın hiçbir yerinde olmayan bir şeyle karşılaştık. Neyle karşılaştık? Bu devlet dedi ki benim bütün memurlarım, imamlarım, öğretmenlerim, nerede kim çalışıyor? Bütün memurlarım halkın hizmetçisidir. Bir telefon açın, bizden ne istiyorsan. Ne istiyorsunuz? Yumurta. Ne istiyorsunuz? Ekmek, patlıcan, domates. Kapımıza getirdi. Bu dünyada hiçbir ülkenin ve hiçbir hükümetin yapmadığı bir şeydir. Bunu yapan kimdir? Bunu yapan Recep Tayyip Erdoğan'dır. AK Parti hükümetidir. Bunların farkında olalım. Bunları unutmayalım. Yine gördük televizyonlarda. Ne oldu Batı'da? Çok medeni olan, çok ileri olan bu Batı ülkeleri yaşlılarını huzur evlerine kilitledi. Biz ne yaptık? Biz bütün sağlıkla ilgili, aşı dahil, her noktada en yaşlıdan başlayarak hareket ettik. Bunu yapan başka bir ülkede olmadı. Bütün bunları gözümüz önüne getirmemiz lazım. Hepimiz tarih okuduk. Devletimizin ebed müeddet, yıllarca, asırlarca dünyaya nasıl hükmettiğini gördük. Onları okurken o anki durumumuzla üzüldük. Dedik ki keşke biz yine çok güçlü bir devlet olsak. Ama pandemide şunu gördük ki bu devlet uçaklarına sağlık malzemeleri yükleyerek, solunum cihazları koyarak, maskeler koyarak, diğer tıbbi gereçleri koyarak Amerika'sına, New York'una, Washington'una, İngiltere'sine, Londra'sına, Almanya'sına, İspanya'sına yardım malzemesi gönderdi. Hepimiz iftihar ettik. O günleri hatırlayın. Televizyonda akşam gördüğümüzde Türkiye Cumhuriyeti'nin ne kadar büyük bir devlet haline geldiğini hepimiz hep beraber yaşadık. Tabii bunları hep unutuyoruz. Ama bunları hep aklımıza getirmemiz lazım. Sonra savaş başladı. Rusya Ukrayna birbirine girdi. Amerika dedi ki bütün müttefiklerine herkes Ukrayna'yı destekleyecek. Rusya dedi ki herkes beni destekleyecek. Herkes bir yeri destekledi. Ama bir tek ülke Türkiye arada kalmayı, tarafsız kalmayı becerebildi. Bu nasıl oluyor? Bu güçle oluyor. Bugün Türkiye Cumhuriyeti Devleti bu güce sahiptir. Bunun kıymetini bilmemiz lazım. Ne oldu tarafsız kaldık da? Bunu sağladık. Sayın Başkanımız sabah akşam Yeltsin'le, Zelenski'yle defalarca görüştü. Niçin? Tahıl koridoru açmak için. Niye? Çünkü Afrika'daki insanlar, Akdeniz havzasında yer alan ülkeler aç kalmasınlar. Eğer Ukrayna'dan o buğday çıkmazsa, o yağ gelmezse bu insanlar bugün açlığa mahkum olacaktı. Ama bizim buna tahammülümüz yok. Bizim yağa da ihtiyacımız yok, una da ihtiyacımız yok, buğdaya da ihtiyacımız yok. Ama insanların var. Ülke olarak, Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak bunu sağladık. Bugün bunlar belki çok konuşulmuyor ama bunlar çok önemli. Bir noktaya daha dikkat çekmek lazım. Hem salgın hem savaş sonrası. Bütün emtia fiyatlar, örneğin doğalgaz 16 kat arttı fiyat olarak. 1 lira olan doğalgaz 16 lira oldu. Elektrik herkese, mazot öyle, petrol öyle. Ve bugün Avrupa'daki ülkelerin pek çoğunda biz pek çok noktada gıdanın olmadığını görüyoruz. Ama Sayın Başkanımızın liderliğiyle, önderliğiyle Türkiye Cumhuriyeti Devleti sınırı içerisinde hiçbir malın yokluğunu biz yaşamadık. Evet, pahalılık var mı? Var. Ama bunu da çözmek için hep irade koyduk. Değerli Kütahyalılar, İçimizde emekli olanlar var. İçimizde asgari ücretle çalışan insanlar var. Bugün çarşıya pazara çıktığınızda fiyatların arttığını görüyorsunuz. Ama şuna bakmanız lazım. Bu fiyatlar kaç kat arttı? Ve sizin maaşınız ne kadar arttı? Emekliler için. En düşük emekli maaşı bugün 7500 liraya. Bu ülke getirdi. Tayyip Bey bunu sağladı. Bugün asgari ücret 8500 lira üzerinde.
Bugün asgari ücret olarak biz 430 dolar üzerinde bir ücreti vatandaşımıza ödeyebiliyoruz. Niye? Çünkü biz çarşıda, pazardaki fiyatların bütün bu krizlerden dolayı, dünyadaki yokluktan dolayı nereye geldiğini görüyoruz. Ve bunu çözmek için en altta olan insanın sesini duyduğumuz için bunların hepsini bir şekilde bir kaynak olarak yapmaya çalışıyoruz. Ki bundan sonraki süreçte de inşallah bunları yapmaya devam edeceğiz. Deprem oldu ülkede. 11 tane şehrimiz, 13 milyon insanımız bundan etkilendi. Dediler ki devlet bitti. Bitmedi. Ne yaptık? Bütün bu sistem üzerine, bütün bu yokluklar üzerine, bütün bu karmaşa içerisinde söz verdiğimiz EYT'yi yine çıkardık. Eksikler olabilir. Bazı arkadaşlarımız, bazı vatandaşlarımız belki çok nokta başka taleplere de sahip olabilir. Ama şuna emin olsunlar ki bu talepler var olduğu sürece ve Sayın Cumhurbaşkanımız başımıza baki olduğu sürece ve sayın milletimiz, aziz milletimiz AK Parti'ye bu desteğini devam ettirdiği sürece inşallah herkesin talebini imkan buldukça yapmaya çalışacak güç yine Recep Tayyip Erdoğan'dır. Sevgili Kütahyalılar, bugün Türkiye'de taraflı tarafsız, oy veren oy vermeyen herkes şunu biliyor ki Recep Tayyip Erdoğan bir söz verdiyse bunu yerine getirir. Hakikaten karşımızda bizi ta 94'ten itibaren İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olduğundan beri yanıltmayan, gecesini gündüzünü bu millete hakikaten harcayan, sağlığı bozulsa da hala bu millet için çalışmaya çalışan bir liderimiz var. Bunun kadrini ve kıymetini bilmemiz lazım. Bir takım dezenformasyonlarla, bir takım algı oyunlarıyla 100 yıl önce bu milletin Abdülhamit döneminde uğradığı şaşkınlığa uğramamamız lazım. O gün de öyleydi. Tek projeleri Abdülhamit gitsin olanlar bir şekilde bunu yapmayı becerdiler ve sonrasında yaşananları siz biliyorsunuz. Biz koca Balkanları 150 günde kaybettik. Hepsi 150 gün. Bugün yürümeye çalışsanız, çıksanız Edirne'den Bosna'ya 150 günde yürüyerek varamazsınız. Ama 150 günde bir toprakların hepsini biz kaybettik. Ve bunları bize almak için ne şehitler verdik, ne kanlar döktük. Aynı şey bugün. İşte doğuda şöyle yapacağız, böyle yapacağız. Şundan emin olun ki 150 gün sürmez bu memleketi parçalayacaklar. Bunu görmemiz lazım. Algı oyunlarına gelmememiz lazım. Karşımızda hakikaten bu millet için yaşayan, bu aziz milletin daha payidar olması. Bugün Akdeniz'de, Libya'da, Suriye'de, Irak'ta, Kafkaslar'da, Balkanlar'da, Afrika içlerinde, her tarafta daha güçlü bir şekilde var olması. Dünya üzerinde hakikaten dünya beşten büyüktür diyebilen, bütün mazlumlar için, bütün masumlar için yeri geldiğinde one minute, bir dakika durun orada diyebilen bir lidere sahibiz. İnşallah Allah'ın izniyle biz memleketimizin, milletimizin ferasetine hakikaten güveniyoruz. İnşallah 14 Mayıs akşamı da hep beraber bu sonucu birlikte yaşayacağız. Kütahya özeline yine dönecek olursak bugün hakikaten 5 tane pırıl pırıl YS milletvekilimizle sizin karşınızdayız. Ben il başkanı olarak, AK Parti il başkanı olarak şunun sözünü veriyorum. İnşallah bundan sonraki süreçte bütün milletvekillerinin halk tarafından sevildiği, halkın ihtiyaçlarını çözmeye çalıştığı, telefonlarına çıktığı, onlarla beraber hemhal olduğu, mutlaka fırsat bulduğu dakika Kütahya'ya gelen, halkın içinde olan, insana ulaşmakta hiçbir sorun çekmediği bir sistem oluşturacağız. Bu noktada bana düşen budur. Ve hakikaten bunun sözünü ben aziz milletimize, aziz Kütahyalılara veriyorum. İnşallah nasıl 10 ay içerisinde yapmaya çalıştıklarımızı görenler, bu noktada nasıl durduğumuzu görenler bununla ilgili de itimat edeceklerdir. İnşallah hep beraber bunu yaşayacağız ve göreceğiz. Burada en önemli olan husus şu. Bir takım mahfillerin işte şöyle böyle dedikleri söylemlere itibar etmeyin. İnşallah bizim 5 milletvekilimiz de hakikaten çok pırıl pırıl insanlar ve her biri Kütahya için bir değer oluşturabilecek durumda. Bunlarla beraber hep beraber biz 5 vekilimizle, bir il başkanımızla, teşkilatımızla Kütahya'yı daha iyi bir noktaya getirmek için çalışmaya devam edeceğiz.